Herkese merhaba değerli dostlar. İş yatırımla ilgili kısa bir değerlendirmemiz olacak. Bildiğiniz gibi yaklaşık 3 hafta önce hisse radarımıza girdi. Ama hisseyle ilgili ilk yaptığımız videoda 3.12 bölgesi geçilmeden şirket hissesinde pozisyon açmanın çok önemli olmadığını ve bu bölgeden açılabilecek bir pozisyonun bizi bekletebileceğinden bahsetmiştik. Yalnız geçtiğimiz hafta yaptığımız son analizde şirket hissesi 3.12 bölgesindeki direnci artık o kadar çok geldi gitti ki bu bölgeye. Hisse artık burayı ben kırıyorum dedi ve hisse yaklaşık 3.16 bölgesine kadar yükseldikten sonra epey yatırımcıyı avladılar burada. Neden böyle dedim? Çünkü 3.12 aşıldıktan sonra hisselerde bu direnç bölgesi olduğu için yatırımcılar tabii koşarak geldiler. Sonunda direnci aştı diye. Tabii kapanış önemliydi. Yeterli miktarda işlem olmadığı için 3.11, 3.12 yani heveslerimiz kursağımıza kaldı. Şimdi isterseniz şöyle bugün ne oldu diye bakalım. Ben aslında dün yapacaktım bu analizi, unutmuşum daha doğrusu. Çünkü dün kapanış itibariyle 3.12 üzerinde kapatmayı başardı senet. 3.14, 3.15 kapattı yanlış hatırlamıyorsam. Analizini yapacaktım, unutmuşum. Bugün gün içinde görünce Twitter'dan yaklaşık 3.16 iken falan yazdım. Akşam analizini yapacağız. Siz 3.14'ten teknik takibi almışız gibi benimseyin diye kağıdı. Takipinize alın diye. Hisse bilakis ilerleyen saatlerde 3.26'ya kadar yükseldi. 3.26 bölgesi önemli bir bölge değil. Yaklaşık sadece saatlik bir direncin olduğu basit bir yer burası. Çünkü burada hissede gelebilecek herhangi bir satış, ne bileyim buradan bir dönüş olma ihtimali çok düşük. Şimdi hissede önümüzdeki hafta da dahil bir yükseliş süreci sürebilir. Çünkü burası önemli bir direnç bölgesi olduğu için. Şimdi iş yatırımı genel itibariyle bilmeyenler için anlatayım. Uzun yıllardır takip ettiğim için, bildiğim için söylüyorum. Şirket sürekli yaptığı karı dağıttığı için, temettü verimli olan güzel bir kağıt olduğu için öteki taraftan kazandığı parayı sürekli dağıtmasından dolayı kasası boş. Yani son 5 seneye baktığımız zaman bugünün toplam kaynaklarıyla 5 sene öncesinin toplam kaynakları aynı. Yani bu yüzden şirkette bir gelecek yatırımı olarak düşünülmesi mantıklı değil iş yatırımın. Temettü verimliliği de ne bileyim hisse performansına bakılarak düşük kaldığı için bu da çok önemli değil. Ama tahta sahibi bu temettü verimliliğinde şirket hissesinde yoğun bir şekilde yatırımcı çekebildiği için bu dönemde bilhassa bu Ekim-Kasım aylarından itibaren yılın ilk çeyreğine kadar yaklaşık 4-5 ay içinde hissenin volatil seyri gayet yüksek oluyor. Tabii bunu da bilen yatırımcılar belli bölgelerde hissede beklenti içinde oldukları için ve tahta sahibi bunun farkında olduğu için şirket hissesinde önemli ölçüde hareketler gerçekleştirebiliyor. Yalnız işlerin bu sene birazcık yolunda gitmemesinden dolayı bu sene kar, mesela ikinci yarının karı geçen seneye nazaran yaklaşık 4'te 1 seviyesinde. Yani bu demek oluyor ki şirket bu sene yeterince kar yapamayacağı için ve yeterince temettü verimli olmayacağı için hisseyi birazcık daha kaynatma ihtimali var. Yani trade etme ihtimali var. Bu yüzden zaten hareketleri çok dalgalı olan, başladığı zaman anlamsızca %30 yükselen bir kağıt olduğu için takaslarına ve grafik analizine yoğunlaşacağız. Ama takas analizlerinde pek fazla bir şey çıkartamıyoruz. Çünkü yabancı yatırımcı yok. Böyle yoğun bir işlem yapan bir yatırımcı bloğu olmadığı için. Mesela şirket hissesinde kademe analizine bakıyorsunuz. Kademe analizinde kağıtta her saat, her dakika bir alım varmış gibi görünüyor. Ama sürekli al gülüm ver gülüm, al gülüm ver gülüm. Tabii birçok aracı kurumdan işlem yaptıkları için yani şirket hissesinde milyonluk lotlar alınmış gibi görünüyor ama akşamına bakıyorsunuz cebinizdeki para aynı. Yani bunun sebebi bu aylık bir grafik. İş yatırım 87 milyonla yaklaşık hissenin %60'ını tutuyor elinde. Geri kalan kurumların elinde %5 ve altında miktarda lot var. Yani çok dağınık bir hisse. Yani çok fazla aracı kurumdan işlem yapılan bir hisse. O yüzden hissede pozisyonlarımızda takas analizinden verimli bir şeyler çıkartmak imkansıza yakın bence. Hani buradaki takasta şu şu almış bunu. Hani bu aldıysa gider ya da bu sattıysa düşer gibi bir izlenime kapılmayacağız. Sektörel bazda bu tahta sahibinin psikolojisini çözmeye çalışacağız. Bu adam yılın genelinde hisseyi yatırdığı için hisse şu an yatma ritminden çıkma niyetinde. 3.12 bölgesi bizim için çok önemliydi. Ben zaten 3 haftadır bu bölgenin geçilmesi için geceleri dua edip yatıyordum. İşte dualarımız kabul oldu. Dün itibariyle geçti ama benim unutkanlığım yüzünden bugün bu bölgeyi takip edemeyen olmuştur. Ama şimdi önümüzde ilk önce 3.34, 3.37 geçen hafta belirttiğim bir yer vardı. 3.34 bölgesi ve 3.37 bölgesi. Buralarda küçük küçük dirençler var. Bu dirençler hissede seans içinde yani bloke edilebilecek yerler. Yani buralardan hisse paldır küldür de geçse olur. Ama buralardan yavaş yavaş burayı bir 34 deneyip sonra bir 29'a çekilip sonra devam edebilir. Ama önemli olan bizim için şuranın kırılmış olması. Yani burası benim için önemli diyebilirim size. Bu hissede yarından itibaren takibimizi devam ettireceğiz. 3.37 bölgesi yarın geçilir mi bilmiyorum ama önümüzde 3.54 ve 3.62 bölgeleri olacak. Bu bölgelerde aşılırsa ve aşılma hızına bakacağız. Genellikle teknik analiz üzerinden, grafikteki destek direnç üzerinden hissede işlem yapmaya çalışacağız. Şirkette çok büyük gelecekler var. Vaadi yapmıyorum size, bilginiz olsun.
Bu arada ben birçok bölümden yayın yaptığım için son 3 haftadır falan da artık YouTube üzerinden video yayınlamaya başladım. Yatırımcıları ve destekleri daha iyi anlatabilmek için her şeyi. Ben şu an genel itibariyle günlük sürekli video analizi hazırlayamadığım için genellikle akşamları boş vakitlerde yapabiliyorum. Twitter'da Ahmet Güven TP ismini bulursanız oradan bana ulaşabilirsiniz. Buradan da YouTube kanalıma geçebilirsiniz. Oradan videoları görebilirsiniz. Beni TradingView'dan falan takip eden arkadaşlara da oraya yönlenmelerini, oradan takip etmelerini öneririm. Çünkü bazı teknik analizini izlediğiniz videoların ben gün içinde teknik takipten çıkartıyorum. Bunlardan faydalanamayabilirsiniz, göremeyebilirsiniz. Eğer destek olarak görüyorsunuz paylaştığım videoları. Şimdi tekrar görüşmek üzere. Kendinize dikkat edin. Ben birkaç tane daha hisse analizi yapacağım. Hoşça kalın.